Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Videomuzdan sonra beni takip etmeyi unutmayın. Bu arada bugünkü antrenmanımız ayak içi, ayak dışı, güçsüz olan ayağımızı geliştirmek ve kuvvetlendirmek. Bu neyimize yarayacak? Öncelikle şöyle bir örnek vereyim. Ben orta saha oynuyorum. Kendi mevkim. Orta sahada bazen, bazen oluyor. Top soluma geliyor. Ben solum sağıma göre biraz güçsüz. Bazen top sola geldiği zaman vurmak zorunda kalıyorsun ya da topu uzaklaştırmak zorunda kalıyorsun. Bundan dolayı solumuzu ya da sağımızı güçleştirmemiz lazım. Örneğin sağ açıkta, sol açıkta, sol stoperde, sol bekte, sağ bekte, bu her yerde geçerli. Zayıf olan ayağımızı güçleştirmek ve kuvvetlendirmek lazım. Arkadaşlar, bugünkü antrenmanın içeriğinden bahsedeyim. Öncelikle sol ayağımız ya da sağ ayağımız fark etmez, duvar pası yapacağız. Bunu sık, çok sık yapmamız lazım duvar pası. Bunları göstereceğim. Ondan sonra top sürmeyi ve solla pas yap, pas vermeyi, bir de bazı hareketler var. Bunu güçleştirmek, futbol topuyla göstereceğim bunu. Sol ayak nasıl kuvvetlendirilir? Bunları detaylı bir şekilde size anlatacağım. Çok dikkatli dinleyin ve çok dikkatli uygulamaya çalışın. Arkadaşlar, birinci hareketimizi gösteriyorum. Bunu çok sık yapmamız lazım. Zayıf olan ayağımızı kuvvetlendirmek ve güçlendirmek için. Öncelikle sol ayağımız, benim yani sağıma göre sol biraz zayıf. Hareket şu. İkinci hareket yana. Üçüncü hareket arkaya. İkinci hareket hem yana, hem öne, hem geriye. Karışık.
Bunu çok sık yapmamız lazım. Günde en az bir on on beş dakika bunu uygulamamız lazım. Kuvvetlendirmek ve güçlendirmek için. Arkadaşlar ikinci hareketimiz duvar pası yapmak. Duvar pası yapmak herkesin yaptığı bir çalışmadır. Ayak içimizin çok sağlam ve çok kuvvetlendirmek için saha içinde bize en çok yardımcı olduğumuz ayak içi pas, ayak dışı pas, duvar pası kasına daha daha çok geliştirebiliriz. Bunu örnekle göstereceğim. Şimdi e, duvar pası şu şekilde yapmamız lazım. Normal şartlarda her iki ayağımızın da yap- yapması lazım. Hem kuvvetli hem kuvvetsiz. Ben şu an kuvvetsiz olan ayağı göstereceğim. Bunu öncelikle aramızda bir yarım metre, bir buçuk metre şeklinde olacak. Duvar karşımızda olacak. Şimdi şöyle bir şey var. Duvara nasıl atarsan top sana öyle gelir. Sahanın içinde arkadaşına nasıl top atarsan top aynı şekilde sana gelir. Bundan dolayı duvar pasını çok iyi yapmamız lazım. Örnek gösteriyorum. Şimdi soluma aldım. Vurdum, geldi. Kontrol ettim. Vurdum, geldi. Kontrol ettim. Vurdum, geldi. Kontrol ettim. Vurdum, geldi. Kontrol ettim. Vurdum, geldim. Kontrol ettim. Vurdum, geldim. Kontrol ettim. Bunu bir on dakika aralıksız yapmamız lazım. Ki kuvvet ayağımız daha güçlenmesi için. Şu an iki ayağı göstereceğim. Bu arada iki ayağı gösterirken topu kontrol etmeyeceğim. Tek de atacağım gelecek, atacağım gelecek. Bu çok faydalı bir çalışmadır. Bunu hep herkese öneriyorum. Şöyle bir örnek gösteriyorum. Arkadaşlar üçüncü hareketimiz top sürmek. Zayıf olan ayağımızla top sürmek. Bunu normal şartlarda düz bir yolda gitmen lazım. Bundan dolayı ben de saha içindeki çizgiden size örnek göstereceğim. Ayak üstü, ayak içi ve topa basarak top nasıl sürülür? Zayıf olan ayağı, ayağımızla size göstereceğim.
Arkadaşlar bugünkü antrenmanımızın sonuna geldik. Bugün ayağımızın, zayıf olan ayağımızın güçleştirmesini ve zayıflığını anlattım. Bunu nasıl saha içinde kullanırız, nerede kullanırız, ayak içi, ayak dışı, bunları gösterdim. Bugünkü antrenmanımız bu kadar. Bu arada B T sekiz abone olmayı unutmayın. Videomuzun sonunda küçük bir freestyle geliyor size.
<laughs>